Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Ranch Farm ve Store Simulator'ın demosunu oynayacağız. Bu oyunu beğenirseniz arkadaşlar devamı gelir. Yani oyunu satın alıp beraber sizlerle bölüm çekip oynayabiliriz. Dilerseniz oyuna bir başlayalım. Bir bakalım oyun neymiş. Tamam, odun kesebiliyoruz. İneklerimiz varmış. Güzel. Markette ekinlerimizi satabiliyoruz. İyi. İyi iyi güzel. Neymiş bu? Ha. Bizim şey çiftliğin adı. Şey, şey yapamıyoruz. Klavyemizi kullanamıyoruz. Ee, Dark Farm olsun. Dan. Güzel. Dark Farm'ı açtık. Hı. Hocam ekim yerleri varmış. Market tamam. Ha, burası satış yeri. Tamam. Ha, ilerlediğimizde açılıyor. Okey. Sepetler, tezgahlar. Tamam. Delivery. Ürünler buraya gelecek. Yüksek ihtimal buradan çıkamıyoruz. Tab. Tamam. Domates tutorial. Hocam hiçbir şey alamadık ki biz. Ok. Ha tamam. Ekin olarak ekin ekin tohum. Şundan alalım hocam bir tane. Bunlar işçi sanırsam. Tamam. Geldi tohum. Ha, tohum bitti. O zaman bundan ben kanka bir, iki, iki tane daha sipariş vereyim. Aynen, hepsini ekelim. Tamam, bunu da ver hocam. Bunu da ek. Salla buraya. Onu da ver. Bunu da salla. Tamam. Bunları nasıl büyütürüz? Su mu, cart curt falan fistan.
Neymiş bu? Hmm, dil, Türkçe dili var mı acaba? Ayarlar. Ayarlar, ayarlar. Türkçe dili yokmuş. Aa, var mı? Var mı hocam? Ha, varmış Türkçe dil desteği. İyi, güzel. Tab. Şu neymiş hocam? Natural Bey. Doğa malzemelerden üretilmiş temel yem. Hayvanların büyümesini ve sağlığını destekler. Ha, hayvan yemiymiş bu. Burası nereymiş? Hayvan küm kümesi. İsmini değiştir. Hmm, tavuk mavuk da koyabiliyoruz herhalde oraya. Olabilir. İki, iki tavuk yeter ya sanırsam. Bir bakın. Bak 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 bak. Tavuk. Ver onu da. Sen de geç. Bak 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 bak. Besin ver bakayım bir tane. Şuraya dolduralım hocam. Kupemize. Maması yok mu? Köpeğin. Odun, hayvan kümesi, kuş kaf kuş kafesi. Ha. Temel ürün rafı falan, fistan, ağ fırlatıcı. Ha, koymayın şey yaparız, balık falan. Beagle köpeği. Neyse. Öyle kalsın ismi. Okey. Tamam. Hocam yumurta mumurta bir şey verin. Nasıl toplarık yumurtanızı? Besini yeterli mi? Besin, bir, be- bir besin daha alalım hocam. Bunlara dökebiliyoruz mu acaba bu besini? Yok lan. Ha, buraya yerleştiremiyoruz. Tamam. Okey. Ok. Bunu da bir sallayalım hocam. Hocam yumurta verin. Verin artık yumurta. Ne bu? Boş kutu. Ha. Kesebiliyormuş.
Tamam. Neymiş bunlar? Ha, domatesler varmış burada. Tamam. Kral geri dönüşümü at. Ver. Ver domatesi ver. Ver. Burada dolu. Tam raf boş da kanka yani. Ha tamam tamam. Okey. Ee, salla bunu. İki kutuda öyle değil. Yumurta koyalım. Tamam hocam. Ee, boş kutuyu salla. Evet, mağazamızı açalım. Dayım yumurtayı ver. Bir rafı daha yumurtayla doldur. Fiyatlandırmayı falan ayarlayabiliyoruz mu? Ha, ayarlayabiliyormuşuk. Birim kar beş dolar, tamam. Piyasa fiyatı onmuş. Tamam. on, on dolardan şey yaparız. Yumurtanın piyasa fiyatı neymiş? dört dolar. Tamam. Müşteri. Müşteri. Ha, ilk müşterimiz geliyor. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun. İlk müşterimiz geliyor. Neymiş bu? Odun deposu. Süpürge. Ha, odun da şey yapabiliyoruz ama elektrikli testerem var mı benim hocam? Nereden alabilirim ben elektrikli testereyi? Çiftçilik, araçlar. Daha var. Elektrik testere seviye on istiyor. Dayı tavuk musun sen? Buyur kral. Sen ne aldın? kırk dolar vermiş. Toplam sana on dolar mı vereceğim ben geri? Herhal. Tüm parayı kasiyere iade etmek. Hayır. Ha. Tamam. Verilecek para üstü. Ha. kırk dolarmış. otuz. kırk. Al bakın. Tavuk adam. kırk altı dolar. yirmi, kırk beş, altı. Buyur hocam. Güzel, güzel, güzel. Dayım sen kartla mı ödüyorsun? Kaç? on iki dolar. Okey. Tavuk abla. Abla gelmiş. on altı dolar. on, beş, altı. Ver. Yapıştır. Tam aradığım şey. Neymiş tam aradığın şey kanka?
Bir dakika, yanlış yerde durduk. Şöyle duralım. Hı. Ver bakayım. kırk dolar vereceğiz sana. on. Niye böyle yaptık onu da bilmiyorum. iki yirmilik versek de olurdu da. Buyur ablam. Abla değilmişsin lan sen, dayıymışsın. otuz dört dolar. yirmi, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Buyur dayım. İnek dayı. Kartla mı ödeme yapacağım? Kaç? kırk iki. Buyur. Ne çok in- inek geldi ya. Sen de kartla yapıyorsun. on dolar. Gönderdik hocam. Ne buralar? Hepsini toptancı sat. Allah Allah. Dur bakayım bir. Ver bakayım şuradan domatesi. Al al. Toptancıya satıyor herhalde. Neyse. Hop. kırk dört gönder. Gel bakalım ablam. Sen de kart yapıyorsun. on iki. Tamam. Al get. Seviye atlayacağız. Az kaldı. Az kaldı. Hı. Niye hocam? Neyse. Ablam kart mı? yüz dolar. yüz dolarlık ne aldın sen? Dayım sen de kart. otuz dört dolar. Azıcık tüm satış rafları boş. Al al. Tamam. kırk altı. kırk beş, altı. Gönder. Şu dayımı da gönderelim. Rafları dolduralım. Tamam. dört dolar. Ben yumurta mı aldın lan? Emme dur emme. Güzel. At. Ver. Ver yumurtayı ver ver. Yumurtamız bitti kral. Ne bunlar? Hayvan dışkısı. Ha. İyi, süpürgeyle şey yapıyoruz da. Bunlar ne? Tavuk yumurtası. Özel kal. Oo. Hadi. Ha. Güzel. Kral iki dakika bekleteceğim seni. Biraz da domates dizelim.
Ver şuradan bir on iki tane domates. Diz şuraya. Hadi gün bitmeden. Daim yirmi iki. yirmi. Hadi iki. Heh. Tamam, yirmi altı dolar. yirmi beş altı. Gönder. O zenginsin. Senden bir yirmi dolar alsak olmaz mıydı? Kral. Tamam. Emmi, emmi. Yumurtaları toplarız. otuz sekiz. Gönderdik. Seviye atladım. Yönetim menüsüne göz at. Tamam. Çalışan alabilir. Kasiyer artık işe alınabilir. Bir kasiyer işe almak çiftlik ve üretim yönetmenine odaklanmanı sağlar. Tamam. Tamam. Dikey ürün rafı. Okey. O açılmış. Güzel. Saksı kutusu. Okey. Ördek açılmış. Salatalık asması. Domates bitkisi. Hmm. Kral yüz dolarsın sen gel. Günlük ücreti elli dolarmış. Hmm. Bir mahsul ekeriz şimdi. Mahsullerimiz ne durumda kanka? Ha? Ha yok lan, saksı kutusunu satma. Tamam. Önce bir kutu. Ha, bu kutular bu işe yarıyormuş. Güzel. Özelleri topladık. Ver bakalım. Tamam mı tavuk yumurtası? Tamam. Şuraya bir diz. Hocam buraya da kalan biri diz. Allah, kutuyu niye attık? Ver bakayım. Farklı kalite ürünü aynı rafa koyamazsın. Hmm, tamam. Ama bir tane dikey ürün rafı satın alırız. Nerede? Nerede hocam o? Ha, buraya geliyormuş. Rafı yönetmeden önce mağaza alanına taşı. Hah. Hocam nereye koyalım onu? Şurası iyidir ya. Güzel. Yok lan. Ver.
Şunları da yenile. Tamam. Toptancı arabası buraya mı gelecek? Yüksek ihtimal. Hocam bunlar büyümüyor mu? Ee, mahsulden bir tane domates, bir tane de salatalık alalım. Heh. Güzel. Ver bakayım. Buraya da domatesi ek. Tamam. Hocam şunları bir temizleyelim. Tamam. Sabah nasıl yaparız hocam? Bizim nerede uyumamız lazım? Heh. Aynen. Toplam kar dört yüz dolar. Evet. Stoğumuz şeyimiz hazır. Güzel, bunlar da büyüyor. Hı. Ver bakayım hocam bir kutu. Müşteri. Hmm. Yalnızca şablon. Şablonu almak için yeterli odunun yok. Hey. Sen bana tam paketi ver kanka. Onu da ne yap biliyor musun? Buraya kat. Ha, odun mu? Odun istiyor. Lanet olsun. Neyse bu burada kalsın. Buna elbette ki bir odun odun koyarız. Tamam. Büyüme yüzde yüz, salatalık yüzde yüz. Bütün önce bir kutu. Ha. Gene kutu lazımmış. Verdin mi salatalık? Güzel. Şu raflardan birisi bu. Boşalsın mı? Ne yapsın? Ha, bura full yumurta. Okey. Kutu getir hocam. Şunları ver.
Tamam. Ver hocam. Domatesleri koy. Ver dayım, salatalıkları da ver. Koy buraya. Tamam. Kasiyer çalışıyor. Güzel. Buraya ne ekebiliriz? Mahsul. Seviye üçte de biber açılıyor. Güzel. Tamam. Neymiş bu? Ha, temel gübreymiş. Tamam. Hmm, dükkan aç, tavuklar, ekinek, kasiyer, hayvan, ördek. Bunlara kapya biber, mısır, soğan koyuluyormuş küçük şeylere. Okey. Yani bunlara yumurta yerine kapya biber, mısır falan koymam lazım da bir kutu ver kanka bana. Ona lan. Ona lan. Sen nesin oğlum? Yabani bıldırcın bazen görünür, zararsızdır. Derken onu avlatacaklıp kafeste yetiştirilir. Ha. Ne oluyor lan? Lan. Yürü git. Uçt. Uçt. Lan oğlum. Buraya gel buraya. Uçt. Korkup ormana kaçtı. Uçtu lan. Sana çiftliğe yabani hayvanların saldırması bir meydan okuma olarak seviyor musun? Ara sıra olur. Ara sıra saldırsın ya. Bize de eğlence çıkar hocam. Ver bakayım şuradan domates. Şu rafları tamamlayalım. Tamam. Yumurtalar bitmiş. Ver yerlerine salatalık koyalım. Tamam. Salatalığın birim şeyi on beş. Okey. Domates kaç olmuş? Domates hala aynı. Ver hocam şu kutuyu. At geri dönüşüm. Para mara çalmıyorsun değil mi lan? Okey, güzel.
Ver bakayım domatesleri. Ablam daha raftan, raf demişim. Daldan daha taze topladım. Yeni. Ver bakayım salatalıkları da. Al ablam o iki domatesi. Güzel. Oraya da sa-, salatalık koyduk. Mükemmel hocam. Şu günü de bir atlatalım. Hayvanları bakını pisliğini temizleyelim. Tamam. Şu yumurtaları ver dayı. Koy buraya. Domatesler, yumurtalar varmış. Ver. Şu raflardaki yumurtaları bitirelim. Yok. Yumurtayı da buraya koy. Ver bakayım, toptancı olarak koyalım. Doldur burayı hep. Yumurtayla şunu en azından dışarıda kalmasın hocam. Stokları yenileriz. Zaten bahçede yetişiyorlar. Kalanını da toptancıya satarız. Gelirse tabii, yani varsa. Tıklayarak bir sonraki güne geçebiliriz. Tamam, bir sonraki güne geçeriz. Koruyucu evcil hayvanını balıkla besleyerek seviye atlat. Ha. Oltamız yok ki hocam. Nasıl biz bunu balıkla besleyek? Salla şunu. Şu iki yumurtayı da ver. Güzel. Son kutuyu da ver. Son kutuyu da dizdik. Ok. Tamamdır. Özel sebzeler çıkmış. İyi. O zaman ilk bölümde böyle olsun. Beğenirseniz arkadaşlar bu oyunun devamı gelir. Yani demoyu bitirene kadar oynayacağız. Beğenirseniz devamı gelir. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.